Herkese merhaba. Şu anda yapacağımız işlem Oracle Database nasıl kurulur? Bunun hakkında bilgilendireceğim sizleri. Yaptığım gibi arama motoruna girerek buraya Oracle XE yazıyoruz ve açılan sayfada ilk linke tıklıyoruz. İlk link olmasının sebebi Oracle'ın kendi sitesi ve daha güvenilir olması. Bu sayfada Oracle hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Yaptığı, geliştirdiği diğer platformlar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bizim burada yapacağımız işlem direkt indirme linkine gideceğiz biz. Linke tıkladıktan sonra bizi böyle bir sayfaya atıyor. Bu sayfada ise yapacağımız işlem bizim işletim sistemimizle alakalı. Ben Windows 64 bit kullandığım için ilk sırada yer alan linki seçip indireceğim. Sizlerinki farklıysa ona göre işleme devam edersiniz. Ben daha önceden indirme işlemini gerçekleştirdiğim için şu an tekrar indirmeyeceğim ve oradan devam edeceğim. Bu da indirilenler kısmıma geliyor zaten. Burada indirdiğimiz ilk zip dosyası bu dosya. Burada Windows olarak kopyalıyoruz bu zip dosyasını. Tekrar bu bilgisayara girip C dosyasında bir klasör açıyoruz Oracle adında. Kopyaladığımız zip dosyasını buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırma işlemimiz çok uzun sürmüyor zaten. Ama birazdan buraya klasöre ayıkla dediğimiz işlem birkaç dakika kadar sürüyor. Bu kısımda ben neden Oracle tercih ediyorum? Oracle veri tabanı diğerlerine göre daha büyük verilere veri işleme özelliğine sahip. Kurumsal firmalar için daha geniş alanlarda daha profesyonel yazılımlar sağlamakta. Herhangi bir yükseltme gerektiği zaman tamamen değil de birim seçerek yükseltme özelliklerine sahip. Yani yapacağımız işlemler basit işlemler olduğu için herkesin yapabileceğini düşünüyorum. Çok zor işlemler değil. Bu birkaç dakika kadar sürüyor dediğim gibi. Bu kısmı biraz beklemekle geçecek. Evet, ayıklama işlemimiz gerçekleşti. Şu anda link dosyaya tıkladıktan sonra en altta Setup klasörü bizi bekliyor. Setup exe olarak. Bunu çift tıklayıp çalıştırıyoruz. Bu esnada bize yönetici izni istiyor. Biz evet diyoruz. Şu anda gördüğümüz ekran Oracle'ın kurulum ekranı. Öncelikli olarak biz Oracle'ı kuracağız. Oradan da tekrar bir işlem gerçekleştirerek SQL Developer'ı kuracağız. Önce Oracle'ı kurmaya başlayalım. Burada zaten ilkine evet diyerek geçiyoruz. Burada desktop class'ta mı server'da mı çalışacağımızı bize soruyor. Biz desktop olarak devam ediyoruz. Bu kısımda hangi kullanıcıların erişim sağlayabileceğini soruyor. Biz tüm kullanıcılar diyerek en alttakini seçerek devam ediyoruz işlemimize. Bize soruyor burada, yes deyip geçiyoruz. Bu işlem gerçekleştikten sonra bizden bir kullanıcı adı ve şifre isteyecek. Bu kısımda kullanmamız gereken şifre, yani bu kısma yazmamız gereken şifre en az bir tane büyük harf, bir küçük harf, bir de özel karakter içererek 8 basamaklı olmak zorunda. Bu isimde ben daha önce kullandığım için buraya bir E harfi ekleyerek devam ediyorum. Tekrar aynı şifreyi girerek buraya İşleme devam ediyoruz burada. Burada bir ufak kurulum işlemi gerçekleşiyor tekrar. Bu kısım çok uzun sürmüyor zaten. Hemen geçiyor burayı. Bir sonraki adımda yapacağımız işlemde burada tekrar hani install diyoruz. Bu indirme kısmı biraz uzun sürüyor. Bu kısımda ben videoyu keserek devam edeceğim indirme işlemi gerçekleştirdikten sonra. Şu anda kurulum işlemimiz gerçekleşti. Burayı kapattıktan sonra komut istemcisine girip uygulamamızın çalışıp çalışmadığını teyit edebiliriz. Girdikten sonra SQL Plus yazıp boşluk bırakıp slash işareti, ardından tekrar bir boşluk as sys dba yazıp enter'a tıkladığımızda eğer böyle bir işlem yapıyorsa Oracle sistemimiz kurulmuş demektir. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra bir de SQL Developer'ı kurmamız gerekiyor. Onun için de buraya tekrar arama motoruna girerek Oracle SQL Developer Download yazdıktan sonra ilk link reklam olduğu için geçiyoruz. İkinci olan tekrar Oracle'ın kendi olan sitesine girdikten sonra burada zaten tekrar az önce de söylediğim gibi işletim sistemlerine özel kurulumları var. Benimki 64 bit Windows olduğu için, özellikle de hani JDK'sı içinde kurulu olduğu için bu linkten download ediyoruz. Ben gene indirdiğim için daha önceden şu an indirmeyeceğim. Aynı şekilde indirilenler kısmından buradan kopyalıyoruz. Ardından bu bilgisayar kısmından tekrar Program Files'a geldiğimizde burada SQL Developer adında bir klasör oluşturuyoruz. Kopyaladığımız zip'i buraya yapıştırıyoruz. Devam diyerek işleme devam ediyoruz. Zaten kısa sürüyor. Buradan klasörü ayıkladıktan sonra SQL Developer'a giriyor zaten. En altta SQL Developer'ı açıyor. İşleme buradan devam edeceğiz. Evet, sistemimiz açıldıktan sonra veri tabanı nasıl kurulur, oluşturulur, tablo nasıl oluşturulur, bunlara bakacağız. Açıldı zaten. Bu kısımdan Oracle Connection diyerek artıya basıyoruz. Artıya bastıktan sonra bizi karşılayan ekran bir oluşturma ekranı. Name kısmına rastgele bir isim veriyorum ben. Buraya siz oluşturmak istediğiniz veri tabanının adını yazıyorsunuz. Username kısmına ise setup ekranındayken bizi karşılayan CS, System ve SysDBA isimlerinden birini deniyoruz. Ben sistemi kullanarak giriş yapıyorum. Şifre kısmına ise oluşturduğumuz şifreyi giriyoruz. Save password dersek tekrar bizden sürekli şifre girişi istemez. Buradan service name dedikten sonra pluggable global name kısmında, setup kısmında yazan ismi giriyoruz biz buraya. Orada zaten Oracle'ın kısaltması ve PDB yazıyordu.
Gerçekleştirdikten sonra test diyoruz. Burada success oluşturuldu zaten. Kaydımızı kabul etti. Ben daha önceden sistem admin adında bir tablo veri tabanı oluşturduğum için şu an bunu gerçekleştirmiyorum. Buradan oluşturduğumuz veri tabanında artı kısmına tıkladıktan sonra burada tablolar, view'ler, prosedürler, veri tabanına dair yeni kullanıcı oluşturma, her şeyi görebiliyoruz burada. Biz table kısmında iki tane tablo oluşturdum ben daha önceden. Şu an size tablo oluşturmayı zaten diğerlerinde olduğu gibi göstereceğim. Table kısmına sağ tıkladıktan sonra New Table diye bir ekran geliyor. Burada tablo adını giriyoruz. Column kısmında zaten artıya tıkladıktan sonra istediğimiz kadar satır sütun ekleme gerçekleştirebiliyoruz. Data type'de ise zaten veri türleri burada varchar, date tarih olarak var, integer sayı, char sayı, birçok veri tipi var burada, long char var. Bunları istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Burada isterseniz boş geçilebilir, boş geçilemez. Yani not null boş geçilebilsin mi? Hayır dersek tik koyuyoruz falan. Burada PK yazıyor. Bu primary key anlamına geliyor. Bu bizim için önemli bir nokta. Primary key dediğimiz durum ise bizim için şöyle değerlendirebiliriz. Her insanın TC kimlik numarası birbirinden farklı olduğu için her bir numara bir kişiyi temsil etmekte. Bizim tablomuzda da seçtiğimiz primary key, yani birinci anahtar anlamına gelir bu. Oluşturduğumuz her ID ya da her numara birbirinden bağımsız olmak zorunda. Aynı numarayı tekrar kullanılamayız. Zaten diğer veri tabanlarına göre burada seçmesi biraz daha basit. PK yazdığı için istediğimiz satırın sütununa altındaki kutucuğa sol tik yaptığımızda bizim için bu işlemi gerçekleştiriyor. Bizim şu anda birinci satırımız primary key'imiz olarak atanmış vaziyette oluyor. Bunun ardından bir de foreign key dediğimiz bir anahtar var. Bu da ikinci anahtar olarak kullanılmakta. Bu ise iki farklı tablo arasındaki ilişkilendirme işlemini yapıyor. Bunun için de şöyle bir şey yapabiliriz. Bu tabloyu oluşturmuyorum ben şu anda. İptal diyerek daha önceden oluşturduğum tablolar üstünden örneklerle gidelim. Buradan oluşturduğumuz tablolara zaten veri ekleme işlemimiz, tabloyu seçerek data kısmına geliyoruz. Data kısmına geldikten sonra bu altta küçük bir artı var. Bu artıyı tıkladığımızda bize zaten satırları, sütunları açıyor. Biz her artıya bastığımızda bu bize bir satır ekliyor. Buradan girmemiz gereken ya da istediğimiz işlemleri, satırları dolduruyoruz. Çarpıya basarak da oluşturmak istemediğimiz satırı tekrar silerek iptal etmiş oluyoruz. Ardından dediğim gibi zaten bu iki tablonun primary key'i atanmıştı. Burada silmeyle işlemiyle ilgili bir şey dedi. Aynı şekilde biri kitap, biri yazar tablomuz. Burayı tekrar açtığımızda zaten data, biz buraya kitap no dedik, kitap yazar, kitap sayfa vesaire vesaire. Burada da bir yazar no'muz var bizim. Artı kitap yazar tablosunu açtığımızda da Şunu silmemiz gerektiğini söylüyor bize. Sildikten sonra tekrar evet diyoruz. Kitap yazar tablosuna geldik. Burada yazar no'muz var. Yazar adı ve yazar soyadı var. Bunları biz küçük, hani örnek olarak oluşturduğum tablolar. Bunları ilişkilendirme işlemimizi ise şurada view kısmına gelerek data modeler var. Burada browser diyoruz. Browser dediğimizde bize bu sol alt kısımda Untitled diye bir satır açıyor. Artıya bastığımızda burada çeşitli modeller var. Biz burada relation modele sağ tıklayarak new relation model diyoruz. Bu relation modelde diğer MS SQL'de vesaire diyagram olarak tanımlanıyor. Tıkladığımızda bizi böyle bir sayfa açıyor. Boş bir temiz sayfa. Burada ilişkilendirmek istediğimiz iki tabloyu üzerine tıklayarak seçiyoruz ama tek tıklamak gibi bazı durumlarda hata veriyor. Tabloyu açıyor. Sürükle bırak işlemimizi gerçekleştirdikten sonra ilişkilendirme işlemimizi yapacağız. Şöyle çekip bırakabilirsem ben tabi. Şöyle geliyor. Bunları yan yana koyuyorum ben. Oluşturmak istediğimiz foreign key içinde tabloyu seçerek üzerine sağ tık yapıyoruz. Alt kısma inerken Imply foreign key diyor. Tıkladığımızda bizi böyle bir satır sayfa karşılıyor. Buradan artıya basıyoruz. Seçiyoruz buradan. Oluşturmak istediğimizde bize hangi tablolar arasında ilişki kurmak istediğimizi soruyor. Biz buradan kitap ve kitap yazar adlı tabloyu seçerek, kitap zaten üzerine tıkladığımız için hazır geliyor. Burada lokal konum, yani başlangıç konumu olarak hangi satırlar arasında, hangi sütunlar arasında ilişki kurmak istediğimizi soruyor. Burada kitap no'yu seçiyoruz. Burada zaten yazar no hazır geldi bize gördüğünüz gibi. Burada ok diyerek tıkladıktan sonra bizi böyle bir tablo ekranı karşılıyor. Ben burayı biraz büyüttüm. Bu aradaki okun, yani bağlantının gerçekleştiği, ilişkinin gerçekleştiği işaretinin daha iyi görünmesi için burada seçtiğimiz kitap no ve yazar no arasında bir bağlantı kuruldu. Bunlar artık birbiriyle bağlantılı şekilde hareket edecek. Bu videoyu çekmemdeki amaç ise Oracle veri tabanı hakkında ve ilişkilendirme hakkında düzgün bir video bulamadım kendimce. Bundan dolayı çektim. Ben Ahi Evran Üniversitesi 2. sınıf öğrencisiyim. İsmim Rıdvan Çakıcı. İzleyen herkese teşekkür ederim.